Herkese iyi geceler sevgili Galatasaraylılar. Biliyorsunuz bugün Kayseri maçı az önce bitti. İlk sezonun ilk maçıydı. 0-0 berabere kaldık. Çok sinirliyim açıkçası, öyle başlayayım. Okan Hoca'nın çıkardığı 11, oynanan oyun, alınan sonuç, oyuncuların vücut dili, yüz ifadeleri vesaire, sinirlenecek gerçekten çok şey var. Daha önceki yayında söylemiştim. Yangın yapmaya gerek yok. Takım düzelecek diye ben takım yine düzeleceğini düşünüyorum ama rakibi küçümsenmiş gibi oynadı takım. Yani ben böyle bir şey görmedim. Oyuncular arasında inanılmaz bir kopukluk vardı. Başlayan 11, geçen sene birlikte oynayan bir takım. Yani burada bir tek Bakambu vardı yeni gelmiş oyuncu olarak. İlk önce mesela 11'den başlayalım. Okan Hoca'nın çıkardığı 11. Yani ben Dubois'la başlamanın sebebini solda anlamadım. Yani Dubois'la niye başlıyorsunuz? Yani düşünüyorum, düşünüyorum, aklıma bir sebep gelmiyor. Çünkü yani takım şu şekilde oynuyor. O yüzden böyle böyle bir şey yapacağız. Yok öyle bir şey de yok. Bu adam hızlı değil. Bu adam birebir de çalım yiyen adam. Ne bileyim, sol kanatta oynatıyorsun zaten. Her şeyden önce sol bekte oynatıyorsun. Yani Kerem'in içe kat ederek oynadığı ve sol beke alan açtığı oyunda hani topla gidecek bir sol bek lazımken, ki bence bunu Angelino da yapmıyor. Alıyor, orta pozisyonu yoksa topu geriye veriyor. Kazım bu anlamda ileriye gidip gelen bir oyuncuydu ve diri bir oyuncuydu. Neden oynatmadı gerçekten anlamış değilim. Topu aldığı zaman topu sağ ayağına alana kadar devran dönüyor. Rakip yerleşiyor. Bindirme yapamıyor. Kerem zaten içe kat ettiği için o da içe yöneliyor. Sağ ayağını almaya çalıştığı için ve top tekrar ortaya al, al gülüm ver gülüm şeklinde dönüyor. Bir de bu şekilde olduğu zaman Kerem markajda sıkışıyor. Yani genişletmiyor oyunu. Çizgiye doğru açılmıyor. Sürekli içeriye doğru içeriye. Hatta bir tane şut attı mesela. Şut attığı yer 18'in orası. Ceza yayının oralar. Yani o kadar içe giriyor ki. Kerem'i de sıkıştırdı. Kerem'i de etkisiz kıldı ilk yarı. Kerem ikinci yarı zaten yoruldu. Hiç yoktu oyunda. Birazdan oyunculardan bahsedeceğim tek tek. Nelsson'la başlayalım. Nelsson yine savruktu. Arkasına yine adamlar kaçırdı. Yani bir türlü konsantre olamıyor. Nelsson'un büyük bir konsantrasyon problemi var. Tabii ki bu takımın iyi oyuncularından, değişmez oyuncularından geçtiğimiz sezon çok büyük emeği vardı şampiyonlukta. Muhakkak toparlayacaktır ama Nelsson'un bir problemi varsa bunun da yönetim tarafından çözülmesi lazım abi. Bu böyle olmaz yani. Gerekirse orada Kaan Ayhan oynatıp bir süre en azından o kafasını toplayana kadar böylece yerli konusunda da elimizi güçlendirmiş oluruz. Abdülkerim bugün Abdülkerim'i ben stoperde, yani defansif anlamda çok bir zaaf göstermedi ama hücuma katılma, oyun kurma konusunda Sergio zaten yoktu. Berkan'ı orada hiç rahatlatmadı veya bekin açılması için en azından oradaki ara koridoru kullanmadı. Onu uygulamadı mı yoksa hocam böyle istedi bilmiyoruz. Okan Hoca da oyuna müdahalelerde geç kaldı. İlk 11 zaten yanlış. Yaptığı bütün değişiklikler neredeyse yanlış, saçma. Çok beklediğine Beşiktaş maçı gibi belki orada gol yiyecektik yani değişiklik yapana kadar. Sacha Boey'den bahsedeyim. Sacha Boey bugün inanılmaz adam kaçırdı. Normalde geçtiğimiz videoda söylemiştim. Leriyle U14 gibi oynuyor şeklinde. Bugün tam tersi oldu. İkili mücadelelerde çok zayıf kaldı. Arkasına çok adam kaçırdı. Son saniyede Ramazan'ın kaçırdığı golde Ramazan arkası pozisyonda Ramazan arkasından geliyor. Neredeyse gol oluyordu. Yani takımın bu genel havası, yani o vücut dilinin olumsuz vücut dili sanki ona da yansımış ki zaten çok böyle hırslı görünen bir oyuncu tipi değil aslında. Yani çok atletik, defansif anlamda kuvvetli bir oyuncuydu. Bugün tam tersine oynadı. Bence Sacha Boey'un belki de geçtiğimiz sezonu baz alırsak oynadığı en kötü maç bile diyebiliriz. Dubois'u zaten anlattım az önce. Angelino yerine giren Angelino da mesela biz bu adamı niye aldık? Sıfıra birkaç kez indi orta yaptı ama genellikle derinden ortaları deniyor. Yani topla gider, belki dribling dener, adam eksiltir diye düşündük. Orada Zaha'yı da hiç rahatlatamadı girdikten sonra. Berkan'dan bahsedeyim. Berkan bence bugün takımın, yani bu kadar kötü bir takımın en iyisiydi. Şöyle en iyisiydi. Yani kapasitesince çabaladı adam. Oyun kurmaya çalıştı. En az pas hatası yapan oyuncu olabilir. İstatistiklere bakmadım. Mesela Sergio Oliveira'nın hiç ama hiç sorumluluk almaması, derine gelip top istememesi Berkan'ı gerçekten zorladı. Çünkü Berkan teknik kapasitesi sınırlı bir oyuncu. Yani mesela Torreira o anlamda daha iyi. Pas anlamında, adam eksiltme anlamında, topla itme anlamında. Berkan dediğim gibi kapasitesince bunu yapmaya çalıştı. Ama takımın genelinin o durumu Berkan'ın bu çabasını zaten boşa çıkarmış oldu. Sergio ile ilgili ben artık bir şey söylemek istemiyorum. Gerçekten yani bu adam zaten vücut dili de bunu anlatıyor. Sanırım ayrılması her iki taraf için de çok iyi olacak. Umarım son maçı olur. Yani yerine kimi oynatacağız bilmiyorum ama henüz bir transfer de yok. Yani ben bu şeyi de anlamıyorum. Lig başladı. Şampiyonlar Ligi önelemesinde Žalgiris'e neredeyse eleniyorduk. Saçma sapan bir maç çıktı. Bu takım orta saha diye bağırıyor. Yani takımda orta saha yok. Alıyor Nelsson ileri oynadı. İlk yarı özellikle her topu ileri vurdu. Çünkü orta sahada gelip top isteyecek bir oyuncu yok. Ya da orada bir pas istasyonu ya da bir üçgen yapabilecek bir takım yok. İnanılmaz birbirinden kopuktu takım. İnanılmaz bir şekilde birbirlerinden uzak olmasından dolayı pas alışverişi yapamadılar.
Yani zaten ikili mücadelelerde zayıf kaldık. Biz nasıl sezonu erken açtık ben de onu anlamıyorum zaten. Bizim şu anda bütün takımlardan hazır olmamız lazım. Bak şunu beklerdim. Mesela Galatasaray sezon başına bomba gibi girerdi. Bütün takımları rakiplerine fiziksel anlamda, oyun olarak demiyorum, ezerdi. Ama işte atıyorum maç temposundan ya da erken yüklemeden dolayı sakatlıklar baş gösterir işte Aralık Ocak aylarına doğru ya da Kasım ayında falan. Ama şu an Galatasaray sanki bir hafta önce sezonu açmış gibi. Fiziksel anlamda hazırlık sıfır. Yani Kayserispor resmen o kısıtlı imkanlarına rağmen 15 oyuncuyla çıkmış adamlar ezdi bizi. Yani son 10 dakika, 10 dakika demeyeyim de uzatmalarda galiba adamlar eksik oynadı. Ama biz bir baskı ya da ne bileyim boğmadık yani rakibi. Boğamadık ki yeni oyuncular da girmişti. Buradan Mertens'e geçmek istiyorum. Yani Mertens çok eleştirilecek bir tarafı yok aslında. Çünkü Mertens'in bağlantı yeri orta saha. Orta sahada Mertens'le bir bağlantı olmayınca yani Sergio, işte Berkan Mertens'i markaj halindeyken ona pas veremediği zaman Mertens'in zaten bir etkisi kalmıyor. Mertens ne yaptı? Özellikle Nelsson'un vurduğu toplar eğer defanstan sekerse ön tarafta onları toplayarak topla buluşabildi sadece. Ki Mertens de yaşından dolayı zaten kaç maçtır adam oynuyor. Özellikle ikinci yarı neredeyse sahada yoktu, gezindi. Hoca da değiştirdi zaten ama yani birazdan onun yerine soktuğu oyuncudan da bahsedeceğim Halil'den. Bakan bu. Bakan bence fizik gücünü iyi kullandı. Yani çok topla buluşamadı ama Mertens'e top gelmiyor. Yani Bakambu'ya nasıl gelsin abi? Şimdi onu da dikkate almak lazım. Bakambu birkaç pozisyonda sırtında stoperleri taşıyarak topu aldı, geriye çıkardı. Zaten birkaç tane öyle hani pozisyonumsular da yaşadık. Ama dediğim gibi takım sıkıntılı olduğu zaman Bakambu'nun da çok yapacağı bir şey yok. Kerem dediğim gibi Dubois ile birlikte oynamasından ötürü çok sıkıştı. Çok markaj altında kaldı. Topla çok buluşamadı. Çünkü Dubois aldığı her topu sağına alıp tekrar stopere ya da orta sahada Berkan'a oynuyordu. İkinci yarı Kerem ama gerçekten çok kötüydü. Yani yorgunluk diyelim biz buna. Çünkü Kerem geçtiğimiz maçın yıldızıydı. Gayet de iyi oynadı. Ama bu şekilde yani arkasındaki sol bekin kendisine daha yakın ya da onunla verkaçlarını daha iyi kullanması lazım. Kerem'in biraz daha o anlamda özellikle pas alabilmesi lazım. Ama dediğim gibi orta saha çok sıkıntı olduğu için uzun toplarla Kerem zaten bir etkinlik gösteremez. Barış da aynı şekilde. Bugün yani zorladı rakiplerini ama tercihleri çok kötü. Birkaç pozisyonda mesela şut çekti, tekrar içeri dönebilir. Aynı Ljubljana maçındaki gibi aslında bir pozisyondu. Şut çekmeyi denedi. Biraz daha sıfırı zorlayıp dışarıya çıkarabilirdi orada. Icardi ve Zaha'dan bahsedeceğim.
Zaha oyuna girdi. Zaten driplingçi bir oyuncu, adam eksilten bir oyuncu ama yakınına kimse gelip ona kademesinden onu kurtarmadı. Hep kademede kaldı. Birkaç pozisyonda zaten daha hazır olduğunda daha daha çok şey yapacaktır eminim. Ama bu oyuncunun zaten o takımın genel vücut dili ona da yansımış belli ki. Zaten çok böyle ciddi, sert mizaçlı bir oyuncu. Çok böyle gülmeyen tarzda bir oyuncu. Ben Zaha'nın daha çok katkı yapacağını düşünüyorum ilerleyen zamanlarda. Ama keşke hoca bence ikinci yarıya direkt Zaha'yla başlasaydı. Çünkü orada Mertens'in etkisizliği, Kerem'in ortaya geçmesi ya da sağa geçmesi den sonra ikinci yarı Mertens biraz daha oyunda kalsaydı Zaha'yla çok daha iyi bağlantı kurabilirlerdi diye düşünüyorum. Ben açıkçası Zaha'yı beğendim. Yapması gerekeni yaptı ama takım çok kötüydü. Icardi yine hazır oldu. Yani pozisyona tek pozisyonumuz ikinci yarıda iki tane pozisyon var. İkisi de Icardi sayesinde. Icardi bu takım için çok önemli. Elinden gelen her şey en iyisini yapıyor. Son dakikada mesela bir dakika kalmış uzatmanın bitmesine, maçın bitmesine. Hala kalecinin önüne topu out'a koyuyor. Yani Icardi'deki o isteği, arzuyu diğer oyuncularda da görmek lazım. Okan Hoca'nın işi çok zor. Yani bu takımı yönetebilecek mi? Oyuncuların çünkü vücut dili çok sıkıntılı. Yani o geçen seneki takım duygusunu, takım olma duygusunu tekrar verebilmesi lazım bu takıma. Ve eğer bu oyunu geliştirmezse bir orta sahada geldikten sonra tekrar bakmak lazım ama Okan Hoca bu şekilde devam ederse yerini, koltuğunu çok sıkıntıya sokacaktır diye düşünüyorum. Son olarak Kerem Demirbay'dan da bahsedeyim. Kerem Demirbay oyuna girdi, istekli göründü ama abi o pas hataları ne Allah aşkına ya. Yani biz Sergio yapsa herhalde Sergio'yu Kayseri'de bırakırdık, getirmezdik orada. Ama Kerem Demirbay yani 3 metreye saçma sapan pas atıyorsun. Zaha bile isyan etti. Yani bu isteklilik önemli ama bir şeyler de yapmak lazım. Yani biz senin alameti farikan abi pas atabilmek. Yani pas yüzden iyi ya da çok riskli paslar deniyor diye mesela pas yüzdesini aslında onlar düşürüyor diye hani analiz etmiştik, bakmıştık daha önceki şeylerde, videolarda ama abi gözünü seveyim ya, o riskli pas değil. Önündeki adama pas atamıyorsun. Kaç tane öyle geri koşturdun takımı. Takımın orada motivasyonu da düştü aslında. Yani tam böyle yükleneceksin. Saçma sapan bir pas hatasıyla geri dönüyorsun bütün takım. Zaten takım yorgun. Zaten yarısı hazır değil. O dakikalarda oynayanların.
Bunları dikkate aldığımızda Kerem Demirbay'ın da yani bir an önce tempo kazanması lazım. Çünkü görünen o ki önümüzdeki 3-4 maçta hani biz bir 8 numara kullanamayacağız orada. Transfer gelmeyecek. Torreira neden oynamadı? Onu da anlamadım. Yani abi bu adam midesi bozuldu. Tamam. Abi kaç gündür midesi bozuk ya. Bu adam artık oynasın. Yani Berkan Torreira oynasaydı bence orta sahayı toparlardı. Yani ikinci yarı Kerem yerine Torreira'yı alıp orta sahaya bir topu en azından topa sahip olsak yani oyunu tekrar böyle elimize bir alabilsek daha sonradan Berkan yorulduğunda 70'te 75'te tekrar Kerem Demirbay'ı sokardın. Okan Hoca burada oyuncu değişikliğinde yanlış yaptı bence. Kerem Demirbay'ın daha sonra girmesi lazımdı. Torreira'nın da daha erken ikinci yarının başında bence Sergio'nun yerine girmesi lazım. Sergio sadece yürüdü. Çok yaptı yani adam maç boyunca. Ben bir deparını yani son çıkmadan pardon hakkını yemeyeyim. Bir tane kayarak müdahale yaptı son adama. O çok önemli. Onun dışında bir şeyini görmedim yani. Oliveira'nın. Oliveira ile yani dediğim gibi artık bir yolların ayrılması gerekiyor galiba. Ama inanılmaz saçma bir kontratı da var. Nasıl olacak gerçekten merak ediyorum. Maçla ilgili görüşlerim bunlar. Aslında bir galibiyet yayını yapmayı çok istiyordum. Kafamda da o vardı. Galibiyet üzerine konuşuruz. Hatta ben Zaha sonradan girer, skor aldıktan sonra böyle güzel bir maç izleriz. Zaha'yı keyifle izleriz diye düşünüyordum ama gecemiz zehir oldu maalesef. Çünkü gerçekten Galatasaray'ın şu oyunu umut vaat etmiyor. Bakalım önümüzdeki maçlar nasıl olacak? Ljubljana maçında bu oyuncular biraz daha hazırlanacaktır. Haftaya Trabzon maçı var. Umarım o maça kadar bu takımdaki özellikle o vücut dili, olumsuz vücut dili ya da oyuncular arasındaki uyum sorunu biraz daha çözülmüş olur ve daha iyi bir takım izleriz. Videoyu izlediğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Abone de olursanız sevinirim. Tekrar görüşmek üzere. Herkese iyi geceler.